Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi beş Eylül Pazar günü. Saat şu anda onu on geçiyor. Kadir aşağı inme. Kadir aşağı iniyor. Ee, söylediğim gibi bugün pazar. Bugün de bir vlog başlatmak istedim. Ee, eğer en sonki vlogumu izlediyseniz orada Kadir'in topu hakkında bir şeyler anlatmıştım. Ve birazdan Kadir'i yine biz topa götüreceğiz. Ee, geçen demiş, demiştim yani iki tane yer var, ikisinden birine gidecek diye. İşte dün aradılar. Ee, bugün gelip birlikte hani deneme yapabilir dediler ve işte o yüzden oraya gideceğiz. Bugün hava şansımız da çok güzel. Dün çok aşırı yağmurluydu. Yani dün dediğim sizin için en son izlediğiniz vlog. Bugün hava aşırı güneşli, on yedi derece. Muhteşem yani. Ee, saat on birde orada olmamız gerekiyor. Oradan çıktıktan sonra çocuklarla birlikte çarşıya gideceğim. Ee, söylediğim gibi böyle kışlık pijamaları falan alacağım çocuklara. Ee, ha, yani malum havada güneşliyken, yağmur falan yokken çocuklarla birlikte yürüyerek, yani yürüyeceğiz mi? Orada yani rahatça yürüyebiliriz. Ee, alacaklarımı alırız. <laughs> Kadir de burada. Niye utanıyorsun? Niye utanıyorsun? Ama Kadir'in de bu arada biraz burnu falan akıyor.
Benim de.
Senin de. Yüzünü göstermek ister misiniz? Biliyor musun? Lina'nın yüzü çok güzel iyileşti. Değil mi?
Ben gördüm. Ben nasıl gördüm?
Bir gel bak işte.
Pebrokçe.
Gel hadi. Gel bir. Bak şimdi. Bakın. Çünkü biz krem sürüyoruz. Gerçekten çok faydasını gördük o kremin. Lina üstünü giydi. Kadir üstünü giydi. Lina'nın saçı kaldı. Ben de üstümü değiştireceğim. Üstümü değiştireceğim. Sonra da e, yola çıkarız. Bakalım bu sefer nasıl olacak Kadir'in top yeri. Geçen Kadir çok hoşuna gitmişti yani dün. Bakalım e, burada nasıl. Yine elimden geldiği kadar orada da çekim yapmaya çalışırım. Yapamazsam da çarşıda görüşürüz.
Ya. Ama ben
Evet, biz şimdi Kadir'in top oynama yerine geldik ve neresi biliyor musunuz mu? Lina'nın geçen seneki okulu. <laughs> Çok komik. Burada Lina geçen sene burada okula gidiyordu. Şimdi burada Kadir büyük bir ihtimal pazar günleri top oynayacak. Kadir, Lina stop even. Bakalım nereden gireceğiz? Şuradan gireceğiz galiba. Lina, Kadir buradan buradan gelin. Çok güneş olduğu için de artık e, kameraya bakamıyorum.
Onlar da bilmiyorum ki ağaçlardan galiba. Ama biz biraz erken geldik galiba, beş dakika. Neyse arkadaşlar, içeri girelim biz de. Bu arada bu top okulla alakası yok. Bu bir iş, e, organize diyeyim, top organizesi. Okulun e, spor salonunu kiralayıp orada ders veriyorlar. Biz de aylık olarak, yok aylık değil de on derse yüz on euro falan ödememiz gerekiyor herhalde. Öyle bir şeydi.
Lina, anne okula gidin mi?
Ama ilk önce deneme dersi veriyorlar. Şimdi de işte Kadir deneme dersi yapacak.
Okula gitme. Ha? Evet gidiyorsun zaten okula.
İçeri girelim. Ne oldu? Bakalım buradan gireceğiz galiba. Bakalım. Kapı kilitli ama hangisi bilmiyorum.
Anne adam nerede girdik?
Burası değil ya da öbür yer. Gelin ya da şuraya bir bakalım.
Mama.
Ya mama. Siz genelde buradan içeri giriyordunuz.
Mama.
Ama her yer kapalı.
Anne ben hep
beş dakika erken geldik diye mi acaba?
anne ben hep
Neyse arkadaşlar, tekrar başlayınca Lina ile Kadir açarım.
anne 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 o, o evden gitmedi.
Evet arkadaşlar, biz yine mi çıktı? Yo, iyi. Evet arkadaşlar, biz futboldan çıktık. Gerçekten bu seferki yer çok ama çok çok güzel bir yerdi. Şimdi çarşıya geldik. Alışveriş yani. Ee, daha, daha doğrusu pijama tarzı şeyler alacağım çocuklarla birlikte.
Anne neden o aynı şey yere gitmiyor?
Çocuklar da burada. Çünkü bana aslında pijamalar falan lazım sizin için. Şimdi onları almaya gideceğiz çocuklarla birlikte. Ee, top hakkında birazcık biraz bir şeyler söylemek isterim ama onu evde söyleyeyim. Şu anda çarşıda yani kalabalık kesim büyük bir ihtimal.
Mama, ha burada son var.
Ee, evet burada, evet bakın Lina da gözlüğünü takmış sıcak diye.
Ik heb lekker bril. <laughs> Ik heb kinderbril.
Kadir'i de buraya oturtturdum. Şimdi Primark'a gidelim. Bir bunlara pijama tarzı şeyler alalım. Ee, sonra birazdan görüşürüz tekrar.
Arkadaşlar burası Arnhem'in çarşısı. Şu anda yürüdüğümüz yer e, nasıl diyor? Zijstraat, yani yan sokaklarından birisi. Burada genelde böyle butik, yemek tarzı şeylerle ana ana yolda, yani ana sokakta da böyle daha tanınmış markalar var. Buralarda daha çok butik tarzı şeyler var. Kafeler falan var. Efendim.
Benim karnım ağrıyor.
Neden?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Oyuncak.
Evet. Benim iş yerimde çarşının içinde olduğu için aslında her perşembe çarşıya geliyoruz ama tabii buraları gezmiyorum ben. Gördüğünüz gibi biraz güneşi görünce bütün insanlar dışarıya akmış. Ve bütün kafelerin önü dolu tabii ki. Şimdi Zara'ya geldik. Lina Hanım kendisine bir şeyler seçecekmiş. Bakalım neler seçecek. Onlar erkekler için o taraf. Şurası Lina. Hı, bakalım bu tarafta neler var. Şu ceketler çok güzel. Lina.
Oh ya, ben bunu seviyorum.
Güzel ceket. Okula giderken giyebilirsin. Güzel mi bu? Ama bu senin bedenin değil, arkadaki. Bakalım başka neler var? Evet arkadaşlar, şimdi de Primark'a geldik ama burası Zara'dan daha kalabalık. Her yer o kadar kalabalık ki yani sanki bedava bir şey dağıtıyorlar. Bakın şimdi. Gel önce bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi asansördeyiz. Bir mağazaya gireceğiz. Ama gerçekten çarşıya geldiğime ve geldiğime pişman oldum. O kadar kalabalık ki ne aradığımı bulabiliyorum, ne gezdiğimden anlıyorum. O kadar insan var ki bir de her yer birbirine girmiş. Ah, şimdi aradığım şeyi size göstereyim. Ne aradığımı siz de görmüş olursunuz. Bakın. Bak Lina Kadir. Bakın. Şöyle şeyleri pijamaların üstüne giyiyorlar. Ve böylelikle üstleri hiç açılmıyor ve hep sıcak kalıyor. Şimdi bunlardan alacağım onlara ben. Alacağımızı aldık. Ne almak istediğimi zaten gösterdim, gördünüz. Evde de size şimdi e, neler aldım hepsini gösteririm. Buradalar. Zaten pijama için gelmiştim. Heh. Evet. Zaten pijama için gelmiştim çocuklara. Ve onları da buldum, aldım. Ama bir daha asla asla pazar günleri çarşıya <laughs> gelmeyeceğim. Yani gelirsem de çocuksuz ve çocuk arabasız geleceğim. Hani yine bir çocukla tamam ama iki çocukla gerçekten olmuyor. Bir de çocuk arabası olunca hiç ama hiç olmuyor. Neyse şimdi arabaya gidelim. Arabadan sonra da evimize gidelim. Eve gidince de size aldıklarımı gösteririm.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Sizi böyle biraz arkaya koyayım. Tam çıkayım. Biz eve geldik. Ben size hemen kısaca neler aldığımı göstermek istiyorum. İki yere girdim. Birinde kırk beş euro vermişim. Öbür yerde ne kadar verdim? Birazdan çıkar. Zaten göstermiştim ne almak istediğimi. Bunu böyle pijamanın üstüne ben giydiriyorum.
Mama.
Efendim?
Ben şunu oynamayayım.
Ee, birazdan.
He?
Birazdan.
Dur bir kutuya bakayım burada.
Ee, bu şey on iki euroymuş. İnanır mısınız bu önceden altı yedi euro falandı.
Mama.
Şimdi iki kat olmuş. on iki euro olmuş.
Mama.
Anneciğim
Mama.
böyle kendisine toka aldı Lina Hanım. Ee, Halloween'li.
Anne.
Anneciğim bir dakika ben...
Hier staat dat hij eruit kan, maar
Wat kan eruit?
de vlinder.
Oh ya, ben birazdan bakarım. Bak burada gösteriyor. Birazdan bakarım, tamam mı?
Tamam.
Ee, çorap aldım. üç tane çorap. üç euro. Başka? Anneciğim.
Ik wil naar mijn çantama bakacağım.
Aa, önce bir göstereyim ondan sonra lütfen bekler misin?
Ben onlara göstereyim.
Tamam ben gösteririm. Halloween partisine gider diye Lina kendine böyle yüzü için sticker aldı. Ondan sonra başka ne aldık oradan? Ben yine kendime çorap aldım. Bir de oradan. Şimdi Lina'ya böyle pijama altlı üstlü uzun kollu. Bu pijama kaç euroymuş?
Tamam.
Pijama dokuz euro. Lina. Bu pijama böyle yedi euro. Bunu Kadir'e aldım. Ama galiba biraz pijama.
Ne? Ne?
Tamam mı?
Anne.
Hah.
Oh, oh, zombi.
Zombi değil. Aliens.
Evet abi.
Ha ha tamam.
Evet, evet, evet.
Tamam. Bu da kesin yani altı yedi euro falandır ya da sekiz euro falandır o civarda.
Evet, evet. Korkunç.
Onun dışında başka oradan bir şey almadım.
O ne?
Öbür dükkan, aha evet. Bir de öbür dükkandan da elli iki euroya ne aldım? Siz görün. Lina'ya böyle terlik gibi bir şey aldık. Giysin diye ayağına. Kadir'e bulamadık. Sana bulamadık. Kadir'e böyle bir pijama daha aldım.
Me. Me.
Evet anneciğim, bu pijama beş euroymuş. Burada daha ucuz ama bunlar daha kalın. Lina böyle yine kendine toka almıştı.
Ama o plastik. Onun iki tane var.
Evet. Bir de Lina'ya da böyle, o öbür Kadir'eydi kahverengi olanı. Lina'ya da böyle pembesini aldım. Bunu da yatarken giydireceğim. Bir de Lina Hanım kendisine böyle bir çanta aldı. Çok beğenmiş. Bu çantada sekiz euro. Bir de kendilerine iki tane oyuncak aldılar. Onlar da yukarıdalar.
Abi buradan gösterirsin.
Böyle bir Barbie aldı tabii ki Lina. Aldıklarım bu kadar. Bunların hepsine yüz euro verdim. Ne aldım? dört tane pijama aldım. Yani, yani şöyle. Ve iki tane de böyle üstüne giyme şey aldım. Hepsine yüz euro, düşünebiliyor musunuz? Artık nasıl her şey ne kadar pahalı olduğunu siz düşünün. Yani ben pahalı deyince beni herkes linçliyor ama ne yapayım artık, yani burası da çok pahalı arkadaşlar. Şimdi ben bunları atayım, etiketlerini falan çıkarayım, makineye atayım. Şu anda saat da kaç oldu? Bakayım. Saat şu anda dörde çeyrek var ve e, yarın okula gidecekler. Çorba falan bir şey yaparım. Bakayım.
Anne, çok güzel bunu takayım mı?
Heh. Hı hı, takabilirsin. Buralara toplayayım, düzenleyeyim. Birazdan açarım artık. Ne zaman açarım bilmiyorum şu anda bir şey. Kadir öyle yaparsan kırılır. Sonra gö- birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz önce saat dörde falan geliyordu. Şu anda saat yedi buçuk. Kaynımgil falan buradaydı. Onlar gelip gittiler. Çocuklarla falan oynadılar. O yüzden hiç kamera elime alamadım. Ee, biraz önce ben çocukları yıkadım. Yeni banyomuzda. Yeah, İlk defa yeni banyomuzda açılışı yaptılar. Ee, çatı katı neredeyse bitmek üzere bu arada. Onu bir sonraki vlogda detaylı göstereyim. Çünkü daha temizlik falan yapmadım ve temizliğini falan yapmak istiyorum. Temizliğini yaptıktan sonra sizlere çatı katının, çünkü laminat falan da yapıldı, dolap bitti. Belki ya, yok. Ne zaman yaparım? Dolabı yerleştirdikten sonra falan artık bir ara yaparım. Belki bir sonraki vlogda falan yapabilirim. Ee, şimdi ben çocukları yıkadım. Onlar yattılar bu arada. Yani yatmadılar da yataktalar. iPad bakıyorlar. beş dakika daha izlesinler diye izin verdim. Şimdi ben de vlogumu kapatayım dedim. Sonlandırayım. Yoksa yine kalacak. Hiç sevmiyorum aslında öyle yapmayı. O yüzden arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın ve bir sonraki vlogda görüşürüz.